Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yeni hafta oyunumuza, yani bu hafta oyunumuza gelecek yeni kartları sizlere göstereceğim. Yeni ödüller bizleri bekliyor. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Yeni bilgilere, yeni haberlere geçmeden önce takas bölümünde sizlerle birlikte birkaç tane paket açmak istiyorum. doksan dört doksan sekiz gen arası bu oyuncu paketinden hemen bir başlayalım. Bakalım açacağımız paketlerden hangi oyuncular çıkacak. Hemen ilk paketteyiz şu an. Hatırlarsınız dün kanalı yüklemiş olduğumuz videoda, o videoyu izlemediyseniz bu arada kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Ve o videoda doksan dokuz gen oyuncuyu paketten çıkardık. Şimdi paketi açıyoruz bir yeni hesapta. Port Sa- Abi santrafor sandım, Ronaldo'yu çıkardım sandım ama doksan beş gen stoper Pepe çıktı paketten. O yüzden bir anda sustum, ben Ronaldo sandım ama Pepe çıktı paketten. Neyse. Umarım yine aynı güzellikte bir video olur ve paketten yüksek gen oyuncu çıkarabiliriz. Devam ediyoruz. İkinci paketteyiz. Almanya bayrağı geliyor buradan. Wirtz çıktı. İşte bu doksan sekiz gen Wirtz paketten çıktı. Çok çok güzel oldu. Oyuncumuz maalesef bitti ve şimdi bakalım doksan dört doksan dokuz gen arası oyuncu paketini açabilir miyiz? Kesinlikle açabiliriz. Hızlı ekle diyelim şuraya ve bakalım doksan dört doksan dokuz gen arası oyuncu paketinden, tabi paketten çıkardığımız oyuncular açık artırmaya kapalı olduğu için çok fazla sevinemiyoruz ama yine de yüksek gen oyuncu çıktığı zaman takımda kullanabiliriz. Bakalım ne geliyor? doksan dört doksan dokuz gen arası oyuncu paketinden Almanya bayrağı geliyor. Goretzka geliyor. Evet, Bayern Münih ve Goretzka geliyor. Yani pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. İki tane Goretzka ve bir tane Mahrez kartı işte burada. Hesapta paket açılımı bitti. Bir diğer hesaba geçmek istiyorum. Az önceki hesap bayağı bir güzeldi aslında. doksan sekiz gen Wirtz paketten çıktı. Peki bakalım bu hesapta oyuncu var mı? Evet, çok fazla oyuncumun olduğunu gördünüz zaten. doksan dört doksan sekiz gen arası ilk oyuncu paketinden ikinci hesapta hemen başlıyorum. Geçen hafta bu arada hafta sonu görev modunu oynamadım. Hatırlarsınız birkaç hafta önce, hatırlarsanız geçen hafta hatta Merkez Ofansif orta saha buradan, pardon Meo Milinkovic Savic paketten çıktı. Ödülümüzü hemen bir alalım. İki tane aynı kart şu an ekranlarınızda. Hatırlarsanız geçen hafta kanalı yüklediğim videoda sizlerle birlikte iki gün boyunca toplam on hesapta paket açılımı yaptık ama hafta sonu görev modundan paketten iyi bir oyuncu çıkmadı. O yüzden bu hafta ben etkinliği oynamadım ve Mahrez kartını şu an paketten çıkardık. Hızlı ekle diyelim. Oyuncularımız bitiyor. Sıradaki oyuncu paketinde hemen bir dokundum ve ödülümü bekliyorum. Güzel bir oyuncu ver lütfen. Almanya bayrağı Merkez orta saha olur mu? Stoper geldi bu kez buradan. O zaman doksan dört gen. İki tane doksan dört sağ orta Mahrez işte burada. Oyuncu var mı? Son paketi açabilir miyiz acaba? Evet, son paketi de açabiliriz. Bakalım ne geliyor.
Bekliyoruz. Almanya bayrağı. Stoper geldi ve o zaman yine aynı doksan dört gen, aynı paket, aynı oyuncular. Ekranlarınızda son takası da yaptıktan sonra doksan dört doksan dokuz gen arası oyuncu paketini tekrardan bu hesapta da açacağız. Birazcık bekliyorum, paketi anında açmak istemiyorum. Ve Mahrez çıktı o zaman. Yani ödüller bu şekilde. Şimdi gelelim doksan dört doksan dokuz gen arası sıradaki oyuncu paketine. Oyuncularımız burada. Takas diyelim ve aç diyelim. Bakalım ne geliyor. Yüksek bir oyuncuyu bekliyorum. Az önceki hesaba maalesef Goretzka çıktı ve bu hesabı umarım Frimpong, şaka yapıyorsun. Verman çıktı. doksan dört gen üç tane doksan dört gen oyuncu paketten çıktı. Mahrez ve Milinkovic Savic kartları işte burada. Yani iki hesapta bu paket şanslı bugün olamadık maalesef. Sağlık olsun diyelim. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Bakalım bu hafta etkinlikte, oyunda bizleri hangi yeni kartlar bekliyor? Oyna bölümüne baktığımız zaman gizemli transferler etkinliğimiz yenilendi ve ikon serüveni on gün sonra bitiyor. on gün sonra merak ediyorum buraya yeni bir etkinlik gelebilir mi? Tek yapmamız gereken yeni bir bilgi henüz yok maalesef. O yüzden beklememiz gerekiyor. Gizemli transferler etkinliğine geldiğimiz zaman gizemli oyuncular yenilendi ve bu gizemli oyuncuları şu an ekranınızda görüyorsunuz. Bu hafta iki tane doksan gen Centurion etkinliğinden oyunculardan herhangi birini alabilirsiniz. Hep gizemli transferler etkinliğine geldiğim zaman söylüyorum ve bir kez daha söylemek istiyorum. Artık haftalık buradan alacağımız oyuncular doksan gen değil. En azından doksan bir doksan iki haftalık oyuncu alabilirsek daha güzel olur. E tabi bu sağ tarafta görmüş olduğunuz oyuncu önemli aşama paketlerinin bile yenilenmesi gerekiyor. Ama henüz bir yenilenme falan yok. Sıradaki yenilenme on dört gün sonra yirmi yedi Mayıs'ta olacak. Bakalım artık yirmi yedi Mayıs'ta burada yeni paketler görecek miyiz? Kahramanlar etkinliği sıradaki yeni bilgi işte bu etkinlikle ilgili ve kahramanlar etkinliğinde hatırlarsınız en son buraya doksan dört Santrfor Kanu kartı gelmişti ve bu hafta Perşembe günü Kahramanlar etkinliğinde artık doksan dört gen mi olur, kaç gen olur bilmiyorum ama Sneijder kartını bizler Kahramanlar etkinliğinde göreceğiz. Ben oynamayı düşünüyorum. Yine bedava bir Mascherano kartını bölümden alabilirim. üç ödülden sadece birini aldığım için burada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bulunan beceri oyunları şu an benim hesapta kapalı. Ama tabii ki de ödülleri almayan oyuncular şu an tekrardan tekrar tekrar beceri oyunlarını falan oynayabilir. Şampiyonlar Ligi etkinliği ile ilgili henüz yeni bir bilgi yok. Yani yarı final bölümü burada ama final bölümünü bekliyoruz.
Belki bu perşembe geleceğini düşünmüyorum. Haftaya belki bizler burada final bölümünü görebiliriz. Çünkü yeni bir bilgi yok Şampiyonlar Ligi etkinliğiyle ilgili. Sezonun takımı etkinliği. Evet, yeni bilgiler işte burada. Sezonun takımında bizleri bekliyor. En son buraya Almanya Ligi Bundesliga T O T S oyuncuları eklendi. Ana bölüme geldiğimiz zaman bu hafta Perşembe günü sadece oyuna Sneijder kartı gelmiyor. Bu bölüme sezonun takımı etkinliğine yeni Fransa Ligi, buraya baktığımızda Lig bir oyuncuları oyunumuza, T O T S kartları oyunumuza geliyor. Geçen hafta hatırlarsınız, şu an zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Oyuna Bundesliga oyuncuları geldiği anda diğer liglerden oyuncular paketleri eklendi ve paketlerde doksan sekiz Ronaldo kartı bulunuyor. Ve Fransa Ligi oyuna geldiği zaman bizler o paketlerde Messi kartını görebiliriz. Peki neden? Konsol F C'ye baktığımız zaman T O T S Messi kartı oyuna geldi. Aynı şekilde geçen hafta ilk olarak T O T S Ronaldo kartı Konsol F C Ultimate Team bölümüne geldi ve ardından bizim oyunda kartlar paketlerde doksan sekiz Ronaldo kartını Almanya Lig T O T S oyuncularıyla birlikte gördük. O yüzden bu hafta bizler Lig bir T O T S oyuncularıyla birlikte paketler bölümünde Messi kartını görebiliriz. Tabi sadece Messi kartı değil, çok fazla kart var. Şimdi o kartları sizlere göstereceğim. Ekranlarınızda şu an F C yirmi dört oyununa eklenen Lig bir T O T S oyuncularını görüyorsunuz ve şöyle oyunculara baktığımız zaman doksan yedi gen Santrfor Mbappe kartı var. doksan altı gen sağ kanat Dembele kartı. Yani biz oyunda kesin doksan sekiz gen T O T S Mbappe kartını göreceğiz. Paris takımından Dembele, Vitinha, Zaire-Emery, Donnarumma kartlarını görebilirsiniz. Devamında David, Golovin, Aubameyang, Melo, Castillo, Thiago Santos, Bentaleb, Medina, Dante, Loku, T O T S kartları bunlar. Devamında canlı T O T'slara baktığımızda Marquinhos, Cherki, Thuram, Hernandez, Nuno Mendes, Zakaria, Todibo ve Lala kartını görebiliriz. Yani bizler oyunda bu hafta bu kartları göreceğiz. Bakalım kaç gen olacak ama ben şu an en yüksek gen doksan sekiz gen oyuncunun Mbappe olacağını sizlere söyleyebilirim. Şu an ekranlarınızda Karma Lig üçüncü takım oyuncuları bulunuyor ve baktığımızda ilk olarak burada doksan üç Podolski kartını görüyoruz. Sergio Busquets ve Vardy kartı işte ekranlarınızda. Aşağıya baktığımızda en yüksek gen doksan yedi gen M F Messi kartı oyuna geldi. Evet, bizim oyunda şu an yok ama Konsol F C'de artık bu kartı görebilirsiniz. Kartlara baktığımızda bizler burada doksan gen sol bek Ferdi Kadıoğlu kartını görebiliyoruz. Yani bizler bu hafta oyunumuzda Messi kartı, diğer kartlar ve tabii ki de Ferdi Kadıoğlu kartını görebiliriz. Tekrardan söylemek istiyorum, oyuncuları nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bence gayet güzel olmuş ve bakalım bu oyuncular oyunumuza geldikten sonra paketten Messi kartını çıkarabilir miyiz? Hep birlikte göreceğiz zaten. Yeni bilgiler işte bu şekilde. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Gizemli transferler etkinliğinde yeni hafta oyuncularını sizlere gösterdim. Devamında kahramanlar etkinliği bu hafta Sneijder kartı oyuna geleceğini söyledim. Sezonun takımı Perşembe günü oyunumuzda göreceğimiz Karma Ligler üçüncü takım ve Lig bir T O T S oyuncularını ekranlarınızda gördünüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.